Günaydın. Günaydın. Ne haber Arif abi? Günaydın. Ne haber abi? İyisin. Günaydın. Nasılsınız? İyisiniz. Bugün Ataşehir Kayışdağ Mahallesi 80. Yıl Parkı'ndan, Muhtar Zeynel Özdemir Parkı'ndan sizlere bir farkındalık yaratmak için çalışma yapıyor olacağız. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte dünya daha temiz olsun istiyoruz. Ama bizim kendi evimizin önünü temizlemek gibi bir sorumluluğumuz var. Biz Ataşehir'i daha yeşil, daha temiz ve daha yeşil yaşanabilir yapmak için gece gündüz çalışıyoruz. Göreve talip olduğumuzda da şunu yüksek sesle söylemiştik. Ataşehir'i daha yeşil yapacağız, daha temiz yapacağız, daha yaşanabilir yapacağız demiştik. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 80 ilimizde Let's Do It Harekete Geç hareketi de farklı noktalardan daha temiz bir dünya istiyoruz diyerek farkındalık yaratıyor. Biz çevreyi korumak istiyoruz. Çocuklarımıza daha yaşanabilir bir çevreyi ve doğayı miras bırakmak istiyoruz. Bunun için de Ataşehir'de birçok faaliyeti eş zamanlı olarak hayata geçiriyoruz. Amacımız Ataşehir'de komşularımızın mutlu, huzurlu bir ortamda yaşaması ve bir hedefimiz var çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Temizlik İşleri Müdürlüğümüzdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte, Çevre Müdürlüğümüzdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte, Park Bahçeler Müdürlüğümüzdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte bizim hedefimiz Ataşehir'imizi İstanbul'un en temiz ilçesi yapmak, her noktamızı pırıl pırıl tertemiz hale getirmek. Bunun için de çalışmaya devam ediyor olacağız. Bu etkinliğe katkı sunan bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olsun. Kayış Dağı'ndan Ataşehir'imizin 17 mahallesine temizlik bilincini yayalım istiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ya işin başta senin uyku saatin yok mu ya? Akşam oradasın, sabah buradasın.
Yemin ediyorum vallahi uyumadan geldim.
Şey nereye gitti? Çiğdem'i gördün mü?
İyi başkanım.